Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere Angela Duckworth'un muhteşem kitabı Grit'ten bahsedeceğim. Bu kitap, başarının sırrının yalnızca yetenek değil, aynı zamanda tutku ve sebat olduğunu anlatıyor. Haydi gelin, bu ilham verici hikayeye birlikte dalalım. Wisaha tudarat siraluma hotak sira daha sirat siraha. Angela Duckworth, bir gün öğretmenlik yaparken fark ediyor ki, sınıfındaki en zeki öğrenciler her zaman en başarılı olanlar değil. Bu onu meraklandırıyor ve araştırmaya itiyor. Farklı alanlardaki insanları incelemeye başlıyor, askerlerden sporculara, müzisyenlerden iş insanlarına kadar. Sonunda ortak bir nokta buluyor: grit, yani azim. Meneş, grit, uzun vadeli hedeflere ulaşmak için tutkuyla ve sebatla çalışmak demek. Duckworth, yeteneğin tek başına yeterli olmadığını, asıl belirleyici faktörün azim olduğunu söylüyor. Örneğin, bir piyanist düşünün. Doğuştan yetenekli olabilir ama eğer her gün saatlerce pratik yapmazsa, asla konser piyanisti olamaz. İşte grit tam da bu noktada devreye giriyor. Risei mi sinaya a bonai a mi a bonai a bonai mi dola a bonna kara, kabi sinai mi ti başına yakarak torur c nai mi a bonai mi tor c nei a bonai a bonna. Peki grit nasıl geliştirilir? Duckworth, bunun için 4 önemli bileşen olduğunu söylüyor. İlki ilgi. Yaptığınız işi sevmelisiniz. İkincisi pratik. Sürekli kendinizi geliştirmek için çabalamalısınız. Üçüncüsü amaç. Yaptığınız işin bir anlamı olduğuna inanmalısınız. Son olarak da umut. Zorluklar karşısında pes etmemeyi öğrenmelisiniz. Öğrenin. Kitapta birçok ilham verici hikaye var. Örneğin, West Point Askeri Akademisi'ndeki öğrencilerin sadece fiziksel yeteneklerinin değil, azimlerinin de test edildiğini öğreniyoruz. Ya da bir öğretmenin, öğrencilerine henüz kelimesini kullanmayı öğreterek, onların zihniyetini nasıl değiştirdiğini görüyoruz. Yapamıyorum yerine henüz yapamıyorum demek, öğrenme sürecine olan inancı artırıyor. Chasuhahi. Duckworth, Grit'in doğuştan gelmediğini, sonradan geliştirilebileceğini vurguluyor. Çocuklarımıza nasıl daha azimli olmayı öğretebileceğimizi anlatıyor. Örneğin, onları zorluklarla karşılaştığında pes etmemeye teşvik etmek, başarısızlığı bir öğrenme fırsatı olarak görmelerini sağlamak çok önemli. Sonuç olarak Grit bize şunu söylüyor: başarı, yetenekten çok tutku ve sebatla gelir. Hayallerinize ulaşmak için ne kadar istekli olduğunuz, ne kadar çabaladığınız önemli. Eğer bir şeyi gerçekten istiyorsanız, asla pes etmeyin. Çünkü grit, sizi diğerlerinden ayıran şeydir. Umarım bu özet, sizi de benim kadar heyecanlandırmıştır. Eğer siz de azminizin gücüne inanıyorsanız, bu kitabı mutlaka okumalısınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.